Ha? Ha?
Bu Agatha, benim çocukluk arkadaşım. Onu hatırladınız mı? Kızı Lily ile birlikte gelmişti.
Papi, sen Lili hakkında ne düşünüyorsun? Buradayken sürekli tartışıp durmuştunuz.
Hayır, tartışmadık. Sen neden söz ediyorsun? Ben Lili'yi severim.
Ah kardeşim, sanırım bunu pek göstermiyordun. Baba, arkadaşın ne zaman gelecek? Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Biliyorum, ben de sabırsızlanıyorum. Birazdan burada olacağına eminim. Ama tam olarak bir zaman söylemedi.
Aa, biliyorum. Belki trenle geliyordur ve istasyonda beklemiştir.
Ha, hayır, trenle gelmeyecek.
Neden? Trenleri sevmez mi?
Biz okuldayken Agatha makineler tasarlamaya bayılırdı. Çok iyi işler çıkartırdı.
Bir gün eve buharlı bir bisikletle gitmişti. Ama bu çok zaman önceydi. Şimdi değişmiştir.
O...
Bu da neydi? Ne oluyor?
Baba, bu da ne? Çok korkuyorum.
Ah!
Ha? Bu koca bir çekirge.
Evet görüyorum. Hiç değişmemiş.
Bir canavar. Bu bir canavar baba.
Ay, çok korkuyorum. Dur baba, dikkatli ol. Tehlikeli olabilir.
Agatha, beni şaşırtmaktan asla vazgeçmiyorsun.
Tasarımı eğlenceliydi ama sürmesi biraz zor oluyor.
<laughs> Bu kadar yıldan sonra seni görmek çok güzel. Umarım yolculuğun çok sert geçmemiştir.
<laughs> Hayır, yalnız değildim. İyi bir arkadaşım vardı. Bu benim kızım, Lily.
Merhaba. Bunlar Misito ve Periwinkle. Bu Violet ve oradaki Papi. O çok zekidir. Senin annen kadar zekidir. O da bir mucittir.
Evet, okula bile gitmeme gerek kalmadı. Her şeyi kendi başıma öğrendim. İşte bu kadar zekiyim. Bu makası görüyor musun? Bunu kendim tasarladım. Tek yapman gereken biraz bastırmak ve kesmek. Geri kalanını kendi hallediyor. Dahice değil mi?
Aa.
Agatha, sen neler yapıyorsun? Neler keşfettin?
Hatırlıyor musun?
Okuldayken geliştirmeye çalıştığımız gizli bir formül vardı.
Bu imkansız. Yani sen o özel karışımı mı hazırladın? Çamurdan sebzeler yapanı mı yoksa?
Bu bizim çocukluk rüyamızdı. Artık rüyaları gerçekleştirme vakti geldi birlikte. Ama seni uyarıyorum. Biri onu çalmaya kalktı, biri beni izliyor. Ben dışarıdayken evime girip dokümanlarımı bile almışlar. Neyse ki formül kağıdını yanımda taşıyordum. Bu yüzden elleri boş döndüler.
Agatha, hadi hemen başlayalım.
Bir keresinde bir denizaltı yapmıştım ve bunun bana bir ödülü de olmuştu. Aslında ödül ve övgü için işlerimi yapmam. Benim istediğim şey...
Oyun oynamaya ne dersiniz? Evet.
Evet.
Ben Lili'nin takımında olacağım.
Misito, sen Violet'ın takımındasın.
<laughs> Bence kesicine otomatik motor eklemelisin. Bu şekilde kullanması daha kolay olur.
<laughs> Yakaladım.
<laughs> İşte biz kazandık.
Hey! Yaşasın, biz en iyiyiz.
Neredeyse yenileceğiz işte.
Üzgünüm Lili. Sen diğer takımda olmalısın. Kaybedeceğiz.
Eğer gerçekten kazanmak istiyorsanız size bir şey gösterebilirim.
Ha?
Tamam, hadi oynayalım. Hadi yakalayın bakalım beni.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Oh. Hey, gerçekten çok hızlı.
Başardın, başardın. Tırmandım. Yaşasın.
Ha?
Yaşasın, biz kazandık, biz kazandık. Sen bunu nasıl yaptın hala inanamıyorum. <laughs> Ne var ki bunda? Ayaklarımda bunlardan var. Bu gördüğünüz şeyler benim icadım.
Aa, öyle mi? Neden söylemedin? Bana bir mucit olduğunu söylemeliydin.
Çünkü hiç sormadın. Saklambaç oynamaya ne dersin?
Saklambaç.
Saklambaç! <laughs>
Bekleyin.
Sizi gördüm. <laughs> Seni gördüm ve seni ve seni de. Bu gözlükler özeldir.
Öyle mi? Bunların adı nedir?
Gece görüşü gözlükleri.
Bununla ne kadar uzağa görebilirsin?
Çok uzağa.
Vay canına.
İyi geceler çocuklar. Güzel uykular tatlım. Bizim bu gece yapacak çok işimiz var.
Size iyi geceler.
İyi geceler.
Herkese iyi geceler. Yarın isterseniz araçla biraz gezebiliriz.
Aa, bu harika olur. Güzel rüyalar Lili. Çok iyi biri. Lili'yi sevdim.
Evet, aynı zamanda süper zeki. Yaptığı o icatları gördünüz mü?
Süper zeki mi? Bence bu biraz abartı. Böyle basit şeyler bence dahilik belirtisi olamaz. Ve eğer gerçeği bilmek istiyorsanız hile yapıyor.
Aa, bu çok çirkin bir şey.
Hayır, yalnızca gerçek. Şu ayak icadı bir şeye benzemiyor. Ve yalnızca kendi hakkında konuşuyor. Ben şunu icat ettim, ben bunu icat ettim ve ben şunu da icat ettim.
Ben bir bardak su alabilir miyim? Biliyorsun Papi, pek de şaşırmadım. Görürsün bir gün sen de makastan başka bir şey icat edebileceksin. Eğer istersen sana birkaç ipucu verebilirim dostum.
Çok güzel. Ama şu an yeni bir icat üzerinde çalışıyorum. Heliglider'ın ne olduğunu biliyor musun? Yoksa onu senin için çizeyim mi?
Çok konuşuyorsun, sürekli atıp tutuyorsun. Buna bir ara vermelisin.
Üzgünüm. Yalnızca bazı şeyleri açıklıyorum çünkü sen anlamıyorsun.
Papi, bazı bitkilere ihtiyacımız var. Eğer yarın getirebilirsen harika olur. Yanına Lili'yi de alıp bir orman gezisine çıkmalısın.
Tamam.
Tamam.
Para ve şöhret benim olacak. Onu istiyorum. Ve her zaman istediğimi alırım.
Aa, ne kadar tatlılar. Çok iyi anlaşıyor olmalılar.
Papi. Buranın gitmemiz gereken yer olduğundan emin misin?
En iyilerin nerede olduklarını biliyorum. Ne oldu, korktun mu?
Biliyor musun Papi, sürekli kavga etmek çok anlamsız. Beraber güzel vakit geçirmeye çalışmalıyız.
Dinle. Dün gece biraz kabaydım. Ve bu yüzden özür dilerim. İşte bu işleri biraz daha kolaylaştırır. Bunu geçen yaz icat ettim. Bir seferde birden çok çiçek toplayabiliyorsun.
Vay canına, ne harika bir fikir Papi.
Hayır, bence icat ettiğin şu gözlükler de bir harika. Bu arada saklambaç hariç onları niçin kullanıyorsun?
Birçok şey için, gece bir şeyler ya da birilerini bulmak için çok iyiler.
<laughs> Benim sevdiğim diğer insanlara da yararlı olan icatlardır.
Bu da ne demek? Benim icatlarım yalnızca bana mı yarıyor? Diğerlerini de gördüm Papi.
Evet, hepsi yalnızca senin için.
Sen!
Ah, ne yapıyorsun sen? Delirdin mi Lili? Ben gidiyorum. Bana bu kadarı yeter.
Öyle mi? Ben de. Güle güle, hadi git. Beni korkutmayı kes. Hadi Papi, orada olduğunu biliyorum.
Seni sallandırdığım için üzgünüm ama annenin yeni icadı olan formüle ellerimi sürmem için tek yolum buydu.
Bunu neden yaptın? Lili'nin ormanı bilmediğini biliyorsun.
Ama o benim icadımı kırdı ve...
Bu önemli değil. Hemen gidip onu bul bakalım.
Sanırım iki küçük mucit biraz kapışmış.
Bununla sonra ilgileniriz. Çünkü şu an hayalimizi gerçekleştirmeye çok yakınız.
Lili'yi bulacakmışım. Ondan hiç hoşlanmıyorum. Tamam Lili, seni almaya geliyorum çünkü beni buna zorladılar. Ha? Lili, hey! Nereye gitmiş bu böyle? Burada neler olmuş? Biri onu kaçırmış. Ha? Ha? Lili! Lili!
Bırak beni gideyim.
<laughs> Annem bana istediğimi verdiğinde gitmene izin vereceğim tabii ki.
Lili, neredesin?
Buradayım. Hayır.
Gel bakalım.
Lili, olamaz.
Birbirinize arkadaşlık edersiniz. <laughs> Umarım iyi anlaşıyorsunuzdur. Çünkü uzun bir süre burada olacaksınız. <laughs>
Aa, neden bu kadar uzun sürdü? Tek istediğim şey artık kavga etmeyi kesmeleri. Neden bekleyeceğimize aracın içine bakmıyoruz? Onunla gezmek için sabırsızlanıyorum.
Sanırım bunun bir zararı olmaz. Ama kontrollere dokunmayın. Lili'yi bekleyin.
Hı hı.
Vay canına! <laughs> Dokunmayın, hatırladınız mı?
Çocuklar, hadi gelin pasta yiyin. Bu da ne böyle? Ah.
Neredeyse bitti Bramble. Buna inanamıyorum. Artık tek ihtiyacımız olan şey bitkiler.
Çocuklar, hadi bakalım. Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Bunu kapının önünde buldum.
İlginç. Kimseye buraya geldiğimi söylememiştim. Kimden gelmiş Bramble?
Tamam, sonunda kapı açılacak.
İşe yaramıyor. Açılmayacak. Açıl, açıl.
Ha?
Benim Lilim.
Eğer çocuklarınızı geri istiyorsanız gün batımında Böğürtlen korusuna gelin. Özel tarifinizi ve bütün notlarınızı oraya bırakın.
Bunu yapacak mısınız? Ha baba?
Elbette yapacağız. Dediği gibi Böğürtlen korusuna gidiyoruz.
Ah, hepsi benim suçum. Çok bencil davrandım. Tek düşündüğüm bu icadı gerçekleştirmekti ah Lili. Umarım şu an iyidir.
Bu çok saçma. Bizim gibi iki dahi buradan çıkmanın bir yolunu bulabilmeli. Ve şu an kendimi hiç zeki hissetmiyorum. Hayır, olamaz. Güneş batıyor. Geceyi burada geçiremeyiz. İşte bu. Elbette. Lili, buradan çıkıyoruz. Şunu açmaya çalış. Arkanı pencereye dön. Evet, harika. Bakma.
Papi, sen bir dahisin.
<laughs> Hadi buradan çıkalım. Aa, bu taraftan çıkamayız.
Kesicin nerede? İşe yarayabilirdi. Buradan çıkabileceğimizi sanmıyorum Papi. Asla.
Babamı tanımıyorsun. Bizi bulacaktır biliyorum. Bu arada hala bir şeyler icat edebiliriz.
Benim hayalim evleri taşıyabilecek kadar güçlü bir balon icat edebilmek. Onunla seyahat edebileceksin. Ne güzel değil mi?
Benim hayalim bir tekne yapmak. Suyun üzerinde kayacak kadar hızlı bir tekne.
Tabii korsan gemisi olabilir. İçinde mancınıklar ve toplar da olabilir.
Mancınık mı? Tabii ki. Papi, aklıma bir şey geldi. Bunları birleştir. Uzun bir ipe ihtiyacımız var. Bunu kullanacağım. Papi, buradan çıkacağız.
<laughs> Yıllar boyunca bu anı hayal ettim ve siz ikiniz, Bramble ve Agatha, hayalimi bana gümüş tepside sunuyorsunuz. Kokusunu alabiliyorum. <laughs>
Ha? Tamam Lili, bağla. Sıkı olduğundan emin ol.
Bu onuru sana bırakıyorum.
Ha. İşte oldu.
Aa, oldu, yaşasın, başardık.
<laughs> Başardık. <laughs> Hadi çıkalım şuradan.
Şimdi yeniden eve gitmemizi istiyor. Bize yakında Papi ve Lili'nin nerede olduklarını söyleyecekmiş. Yakında mı? Ne zaman?
Hadi.
Bu hiç kolay olmayacak.
Aldım. Aldım. <laughs> Sonunda benim.
Merhaba.
Merhaba.
Anne.
Papi ve Lili eve döndü. Hey, neredeydiniz?
Ah, iyi
İyi misiniz?
Çok endişelendik.
misiniz?
Senin için çok endişelendim.
İyi misiniz?
Bramble ve Agatha nerede?
Bilmiyorum. Biz kaçtık.
Olamaz. Umarım annem formülü o hayduta vermemiştir.
Elbette verdi. Yarım saat önce Böğürtlen korusuna gittiler.
Papi, gidip onu geri almalıyız.
Ne yaptıklarını biliyorlar canım. Onlar gelene kadar burada beklemelisiniz, tamam mı?
Bize yiyecek bir şeyler hazırlayabilir misin? Saatlerdir hiçbir şey yemedik de. Çok acıktım.
Hazırlıyorum tatlım.
Hadi çocuklar, şu adama dersini verelim.
Nereye gidiyorsun? Babam burada beklememizi söyledi. Babam ve Agatha bisikleti aldı. Bisikletiniz belki hızlı olabilir ama daha hızlı bir şey biliyorum.
Çekirge.
Çekirge. <laughs> Bekleyin, geliyoruz.
Size biraz kek getirdim. Ha? Ah. Ah, olamaz.
Sola dön. Böğürtlen korusu şu tepenin orada.
Ay! Tutunun. Peki Karanlıkta nasıl göreceğiz biz? Sanırım bunlar işe yarar.
Hayır, artık beni hiçbir şey durduramaz. Yıllardır beklediğim şeye artık kavuştum. <laughs> Agatha!
Hey, bu da ne? Neler oluyor?
Bu çekirge bak. Onu kullanmayı bilen yalnızca iki kişi var. Ben ve Lilim.
Bakın, orada biri var. Ormana gidiyor. Tutunun. Ay! Ay, yavaşla!
Olamaz. Yetişiyor. Hayır, hayır. Beni yakalayamayacaklar.
Lili, bu şey ağaçların arasından geçemeyecek kadar büyük.
Olamaz, olamaz.
Yakala onu Lili.
Aa, aa, aa.
Yakaladım.
Yaşasın!
Yaşasın.
Yaşasın!
Ha?
Papi.
Lili.
Anne!
Üzgünüm baba, pek bitki toplayamadık. Ama bir hırsız yakalamayı başardık.
Ha?
Oh, Oscar.
Oscar.
Biz okuldayken sizin dahi ebeveynleriniz çok başarılıydılar. Her gün bir sürü yeni fikirleri ve yeni icatları oluyordu. Ve çok da iyi arkadaştılar. Çok imreniyordum. Bütün zamanımı onlara sabotaj yaparak geçirdim. Ve yıllar sonra Agatha'nın bu gizli formülü keşfettiğini öğrendim ve peşine düştüm. Onu çalmaya çalıştım. Ama geçen gün evden ayrıldığında nereye gittiğini biliyordum. Onun sevgili arkadaşı Bramble'a gideceğine adım gibi emin.
Bu yaptığın şey için bir özür değil Oscar. Çocukları kaçırmak affedilemez.
Baba, imrenmenin çok farklı şeyler yaptırabileceğini biliyorum. Hatta bana bile yaptırabilir. Öyle değil mi Lili?
Bütün bunları düzeltmek için benim bir fikrim var. Oscar, neden sen de yeni icadımızın testine katılmıyorsun?
Evet millet. Büyük an işte geldi. Bu toz en önemli malzememiz.
Biz hep ne deriz? Bütün buluşlarımız sana ve bana ait ve sürekli birbirimize yardım edeceğiz. Hepsi harika dünyamızın daha iyi olması için.
Ha? Ben Hiçbir şey görmüyorum.
İşe yaramıyor. Bitki falan yok.
Buna inanamıyorum. Rüyalarım bir anda uçup gitti Agatha.
Oh, ama şu çocuklara bir bak Bramble. Onlar bize istediğimiz her şeyi veriyorlar.
Ve Lily ve Papi yarının büyük mucitleri. İcatlarıyla insanların hayatlarını kolaylaştıracaklar.
Evet, Lily bu konuda gayet iyi.
Hayır, bence günün en zeki işini sen yaptın.
<laughs>
<laughs>